Yıldız Mutfakta kanalından herkese merhabalar. Bugün günlerden sonbahar günü diyebileceğim çok lezzetli, görünümü de o kadar şahane olan sonbahar konseptli pasta yaptım. Pastanın görüntüsünü de Pinterest'ten aldım. Eminim ki hiçbir pastanede böyle bir pasta yoktur. Dilerseniz gelin ilk önce pandispanyasından, yani havuçlu kekten başlayalım. Bunun için 4 adet yumurtamızı derin bir kabın içerisine alalım. Üzerine bir fiske tuz ekleyelim. 1,5 su bardağı da esmer şeker ekliyorum. Sonbaharın tadını tamamen vermesi için. Esmer şekerin içinde pekmez vardır. Normal şeker de kullanabilirsiniz aynı miktarda. Tam 8 dakika çırpıyorum. Bakın bu kıvamı alıyor. 3-4 katı kabarıyor güzelce. Bir kenarda da 2 su bardağı unumuzu elekten geçiriyoruz. Üzerine bir paket kabartma tozu ekliyorum. 1,5 tatlı kaşığı da tarçınımızı ekliyorum. Burada muskat varsa rendeleyip kullanabilirsiniz. 1 çay kaşığı ucuyla da karbonatı ekliyorum. 1 su bardağı dolusu ceviz içine irice doğrayıp onu da ekliyorum ve kuru karışımımızı güzelce birbirine karıştırıyorum. Arkasından da çırpılmış yumurtamın üzerine 1 su bardağından bir parmak eksik sıvı yağımı ekliyorum. 1-2 dakika şöyle çırptıktan sonra kuru malzemelerimi üzerine ekliyorum. Ve 1-2 dakika daha önce elimle güzelce karıştırdıktan sonra çırpıcı yardımı ile çırpıyorum. Bunu spatula ile de yapabilirsiniz. En son aşamada da 3 adet havucumuzu güzelce rendeledim ve üstüne ekledim. Dediğim gibi spatula ile güzelce homojen olacak şekilde karıştırıyorum ve fırınımı kekimi başlamadan önce 170 dereceye ayarladım ki güzelce ısınsın. Yüksek bir pasta yapacağım için kek hamurumu tam ikiye böldüm. Siz dilerseniz normal 20 santimlik kek kalıbı da kullanabilirsiniz. Ben 2 adet kelepçeli kek kalıbı kullandım. Tabanını da folyo kağıtla kapladım. Duvarlarını da yağlı kağıtla duvar yaptım ve olabildiğince eşit olacak şekilde keklerimi paylaştırdım. 2-3 kere de tepsime vurdum ki havası çıksın diye. Yaklaşık 45-50 dakika 170 derece fırında pişiyor. Ben tam 50 dakika pişirdim ki içi hamur kalmaması için. Fırından fırına değişebilir. İşte hazır oldular bakın. Çok lezzetli, her yeri tarçın kokuyor. Dilerseniz böyle de bırakabilirsiniz, böyle de tüketebilirsiniz. Tam sıcakken kek kalıbımı çeviriyorum ki piştiği için çökmemesi için, güzelce kabardıkları için. Burada sıcaktır, dikkat edin. Ben bir iki kere parmaklarımı yaktım.
Kek kelepçemden kurtarıyorum. Yağlı kağıttan da kurtarıyorum. Açık olacak şekilde 15-20 dakika oda ısısında bırakıyorum ki içindeki sıcak havada çıkması için. Bakın çok güzel oldular. Tek de yapabilirsiniz. 22-23 santim çapındaki kek kalıbında rahatlıkla 45-50 dakika pişiyor. Artık bundan sonra ılıdıktan sonra güzelce streç filmliyorum ve buzdolabında bir geceye bırakıyorum. Böylelikle nemli havaları içinde kalmış oluyor ve çok lezzetli bir kek elde etmiş olursunuz. Artık ertesi günü streç filmden kurtarıyorum. Üstündeki yamuk yumuk olan tarafını ekmek bıçağı ile hafiften kesiyorum. Güzelce eşit olacak şekilde elimi yuvarlata yuvarlata kesmeye çalışıyorum. İlk önce şapkasını aldım ve ortadan güzelce kesmeye başlıyorum. Bakın içi de çok güzel oldu. Çok lezzetli gerçekten de. Farklı bir kek tarifi diyebilirim. Taban kısmını da alıyorum ki bildiğiniz gibi 50 dakika piştiği için tabanı bayağı sertleşmiş olabilir. Bakın çok güzel oldular. İşte bu kadardır aslında. Starbucks kekleri diyebilirim bunlar. Pastanın arasında koyu kıvamda akıp gitmeyecek şekilde karamel tarifi yapıyoruz. Bunun için 5 yemek kaşığı şekerimizi orta ateşte derince bir tencerenin içerisine ekleyelim ve sürekli sadece sallayarak sallayarak pişirelim. Rengi döndükten sonra 50 gram yumuşamış tereyağımızı ekliyoruz. Burada çok dikkat edin, buharından elinizi yakabilirsiniz. Hafiften hafiften karıştıra karıştıra tereyağı eritiyorum. Bundan sonrası kolaydır. Ve yarım paket krema ekliyorum. Yani 100 milim. Burada 200 milim de krema ekleyebilirsiniz. Ne kadar koyu istiyorsanız o kadar az, ne kadar sıvı istiyorsanız o kadar fazla krema eklerseniz tam olur. Ben Dost krema ekliyorum. En güzeli Dost'tur veya da Sütaş. Kalanları çok sıvıdır. Yemeklik diyebilirim. Ve 100 milim kremamı ekliyorum burada.
Kremayı ekledikten sonra 1-2 dakika daha kısık ateşte pişiriyoruz. İşte bu kadardır. Karamelimiz hazır. Burada şeker ne kadar fazla pişerse rengi o kadar koyu oluyor. Daha az da kahverengi yapabilirsiniz. Daha fazla kahverengi yapabilirsiniz. Size kalmıştır. Ben konsepte uymak için daha koyu renkte yaptım. En sonunda da uygun bir bardak veya da kaseye aktaralım. Üzerine streç filmleyelim. Bir geceye onu da bırakalım. Ben genellikle pastamla aynı günde yaptım. Bakın şu an sıvı halde ama ertesi günü koyu kıvam alıyor. İçindeki kremadan dolayı. Güzelce streç filmledim. Buzdolabında bir geceye bırakacağım. Bakın burada da hazır oldu. Pastamızın orta yerinde de akıp gitmeyecek. En sonunda da kremamızı yapıyoruz. Bunun için 200 gram beyaz çikolatamızı benmari usulü eritelim. 400 milim ayrı bir yerde kremamızı aktaralım. Daha önce dediğim gibi sütaş veya dost krema uygundur. 200 gram da krem şantiyi üstüne ekliyorum. Önce elimle çırpıcıyla her yerini yedirecek şekilde karıştırıyorum ki çırparken her taraf krem şanti tozu olmaması için. Bakın sıfır tozla hemencecik kabarıyor. Tam 4 dakika yüksek derecede çırpıyorum. El mikseriyle de yapabilirsiniz. Bakın çok güzel oldu. Bu krema tarifi hem kolaydır. Bakın benmari usulü erittiğim 200 gram çikolatayı iyice soğuduktan sonra kremanın üstüne ekliyorum. Sıcakken eklerseniz birdenbire kremanız çöker ve bozulur. İstediğiniz kıvamı elde etmeyebilirsiniz. Arkasından da 200 gram labne peyniri ekliyorum. Çok gariptir ki bu sefer labneden suyu çıkmadı. Hep suyu akardı. Çok güzel kıvamlı bir labne peyniriymiş. Artık yaklaşık 2 dakika daha çırpıyorum ve kremam burada bitmiştir. Burada normal pastacı kreması da yapabilirsiniz. Pişirip de kullanabilirsiniz. Bu tarifle hem içini hem dışını rahatlıkla kaplayabiliyorum. Burada birazcık çırptığım için, fazla oynadığım için yumuşak şu anda. Ama 10 dakika buzdolabında bekletirseniz daha da koyulaşıyor. İçindeki çikolatadan dolayı. Çok güzel oldu gerçekten de. Oynamalara doyamadım. <laughs> Bakın spatuladan da düşmüyor. Daha ılık burada.
Artık yavaş yavaştan pasta yapmaya başlıyoruz. Artık geldik en zevkli aşamaya. Bundan sonra bir gece beklettiğimiz panispanyalarımızı, yani havuçlu kekimizi tabağımıza, uygun bir tabağımıza alalım. Tabanına bir damlacık kremayı sıkalım. Sütle güzelce dilimlerimizi ıslatalım ve gelişigüzel kremamızdan bolca sıkalım. Mesela 4 dilim eğer benim gibi ayırdıysanız panispanyanızı veya kekinizi, ona göre 4 aynı eşit parçayı kremanızı bölüp de kullanabilirsiniz. Daha rahat edebilirsiniz böylelikle. Ortasını şimdi de duvar yapıyorum ve ortasına karamelimden ikişer tatlı kaşığı olacak şekilde ekliyorum. Bu aşamayı 4 kere tekrarlayacağım. Üzerine biraz daha krema sıkıyorum ki karamelimi hapsetsin. Spatula yardımıyla güzelce düzleştiriyorum. Üstüne kek tabanımdan bir tane daha bastırıyorum. Kekimi güzelce ıslatıyorum süt yardımıyla. Normal süt kullandım, şekersiz. Ve tekrardan duvar olacak şekilde kenarlarını kalın krema sıkıyorum. Aralarına karamelimden sürüyorum. Bu aşamayı dediğim gibi tam 4-3 kere, yanılmıyorsam 3 kere tekrarlıyorum. En üst kısmını sade bırakacağım çünkü. Ben bu aşamayı normalde kelepçeli kek kalıbımı önce oturtuyorum, sonra içinde yapıyorum. Asetat kağıdı ile duvar kısmını yapıştırıyorum. Çünkü neden derseniz, çünkü şu anda her şey yumuşak, kekimiz birden kayıp gidebilir. Yaptığımız aşamalar boşa gidebilir. O yüzden de ben birazcık kendimi kontrollü gitmeyi tercih ediyorum. Gördüğünüz gibi çok güzel oldu. Şimdi dediğim gibi birazcık yamuldu çünkü. Açık böyle video çekeceğim diye <laughs> birazcık yamulttum. Şimdi de kekimi güzelce kelepçeli kalıba oturtturdum. Böylelikle daha güzel oluyor. En son kekimi de kapak olacak şekilde kapattım. Biraz elimle bastırıyorum ve üstüne de çok az kremamdan sıkıyorum ki üstündeki daha sonra kaplayacağımız kremada kekimizden parçacıklar çıkıp görüntümüzü kötü etmemesi için. Böylelikle hapsetmiş oluyoruz. Kekimizin ufaklarını diyebilirim. Artık mümkünse bir gece buzdolabında kalsın. Ben bir gece buzdolabında beklettirdim ki güzelce kekimiz birbirine yapışması için. Bakın çok güzel oldu. Asetattan da çıkartıyorum. Asetat, benim gibi asetat kağıdınız yoksa eğer bunu streç filmle de yapabilirsiniz.
Ve sıcak bir spatula ile sıcak suya batırıyorum. Düzleştirmeye çalışıyorum. Ve gelelim duvar kısmını yapmaya. Pastacı torbası kremamı sıktım ve güzelce şerit olacak şekilde, birbirine sıkı olacak şekilde doldurmaya başlıyorum kenarlarını. Tabii ki krema da bu arada bir gece kaldığı için buzdolabında koyulaşmış oluyor. Mikser yardımı ile 2-3 dakika çırparsanız tekrar eski haline geliyor. Bu şekilde daha rahat edersiniz. Krema torbasıyla sıkarsanız daha iyi olur. Artık önce spatula yardımıyla düzleştiriyorum. Hep spatulamı aynı yöne çeviriyorum ki karışıklık olmaması için. Böylelikle çabucak duvar kısmı oluşuveriyor. Sürekli spatulamı temiz bir tabağın kenarına sürüyorum. Çünkü spatulanız temiz olmazsa bu sefer duvar kısmı istediğiniz gibi dümdüz şekil almayacak. Her seferinde pastaya değdirirken spatulamı olabildiğince temizliyorum. Benim gibi böyle düzleştiriciniz varsa eğer daha rahat edersiniz. Bu malzemelerimi pasta satan yerlerden almıştım ben. Yaklaşık 10-15 dakikanızı alıyor. Eğer baktınız hala duvar kısmı güzel olmuyorsa buzdolabında 10-15 dakika bekletmenizi rica ediyorum. Yoksa battıkça batıyor pasta. En sonunda da her seferinde buzdolabından çıkarıp kullanırsanız daha rahat edersiniz. En sonunda da birazcık sıcak su ile spatulanızı batırıp çıkarırsanız donmuş kremanız daha rahat güzel bir duvar kısmı elde edebilirsiniz. Bakın şu an mesela sıcak suya batırıp çıkarmıştım. Dümdüz şekil veriyor. Ben tabii daha ustası değilim. Genellikle bahaneler uyduruyorum böyle. Sonbahar, birinin doğum günüsü. Böylelikle öğrenmiş oluyoruz. Size de tavsiye ediyorum. Denemekten korkmayın. Ben yaptıysam siz hayli hayli yaparsınız. Bakın bu benim kullandığım alet bence her yerde satar. Bundan da yapıp pastanızı düzleştirebilirsiniz. En sonunda da üst kısmını düzleştiriyorum. Artık çok oynadım. Buzdolabında beklettireceğim. En sonunda da havlu kağıt yardımı ile kenarlarını temizliyorum ki temiz görüntü olsun.
Ben bu kadar düzleştirebildim. Ve artık en işin eğlenceli tarafına geliyor. Kuru gıda boyası kullandım. Bunu 3-4 sene önce almıştım. Neden kahverengi renk aldığımı bilmiyorum. Eskiden bilmediğim için artık biliyorum ki bunu kakao veya da çikolata yardımıyla da kahverengi yapabiliriz. O zamanlar bilmiyordum. O yüzden aldım, madem kullanayım dedim. Başka krema kullanmıyorum. Dikkat ederseniz aynı kremam hepsine yetti. Turuncu renk gıda boyası kullandım ve kahverengi kullandım. Varsa evinizde kırmızı renk de kullanabilirsiniz. Duyuların biri yaprak, biri kapalı yıldız, biri de küçük yuvarlak duydur. Onlardan kullandım. Ve dediğim gibi daha önce Pinterest'ten aldığım resimle bakarak ilk önce yıldız uçlu duyumu ağaç yapmaya çalışıyorum. Önce dümdüz yaptım. Sonra da sanki çıkıyormuş gibi böyle kenarlarından kökleri varmış gibi dallarını yapıyorum. Elim sıcak olduğu için hemen krema eridi burada. Sonradan bütün kremalarımı buzdolabında tuttum. Gelişi güzel dallar yapıyorum şimdi de. İnce dallar. Artık bundan sonra süsleme işi size kalmıştır. Ben aslında böyle bile bırakabilirmişim. Çok güzel oldu bu şekilde bile. Burada ilkbahar da yapabilirsiniz. Çiçekler, pembe çiçekler yapabilirsiniz. Çok güzel oluyor. Orijinalinde kırmızı yapraklarla turuncu yapraklar vardı. Ben de sadece turuncu rengim vardı. Onu kullandım. Çok güzel oldu değil mi? Dilediğiniz gibi süsleyebilirsiniz aslında. Artık gelelim yaprak kısmına. Önce çay tabağını sıktım. Açıkçası ben de yaprak yapmayı bilmiyorum. Gelişi güzel, olabildiğince sıkmaya çalıştım. Dediğim gibi deneye deneye yaparsınız. Bu yaprak bana fazla büyük geldi. Bir tane daha küçük yaprak duyum vardı. Onunla da yapabildim. Eğer bayağı yeteneğiniz varsa direkt spatula yardımıyla da küçük resim spatulaları var. Onlarla da yapabilirsiniz. Ben çok izliyorum Instagram'dan, Pinterest'ten. Yapıyorlar spatula ile. Aslında bu kadardır. Bakın çok güzel oldu.
Pastamın görüntüsü son hali. En sonunda da kesip göstereceğim. Bu arada buzdolabından pastamı çıkarırken parmağımla batırdım. İçine tamamen parmağım girmişti. Olabildiğince düzeltmeye çalıştım duvar kısmını. Burada gözüküyor mu bilmiyorum. Tam incirin yanında birazcık yamukluk var. O kadar <laughs> emek verdiğim birazcık yamuldu. Ama olsun, yine de çok güzeldi, çok lezzetli oldu. Farklı bir pasta tarifi arıyorsanız bu pasta tam size göredir. Aslında bildiğimiz Starbucks'ın havuçlu keki farklı versiyonda. Burada da kesip gösteriyorum. Çok güzel oldu. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere diyorum. Çok güzel oldu gerçekten de. Anlamadığınız taraflar varsa yorumlarda buluşalım. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.